Bugün yapacak olduğum şey bu Megane ikilerde neredeyse kronik diyebileceğimiz şu torpido kapağını açan kulpun kırık olması. Ben bunu uzun zamandan beri bu şekilde kullanıyordum. Buraya bir e, lastik uydurmuştuk. Yine YouTube'dan bir abimin e, uygulamasıydı bu. Uzun zamandan beri ben bunu bu şekilde kullanıyordum. Ama zamanla bu lastik özelliğini kaybediyor. E, kulp yine işini görmez hale geliyor. Ben bunu bu sefer sökeyim diyorum. E, içerisinde muhtemelen bir tırnak var, yay var. E, kırığını tamir edebilirsem edeceğim. Edemezsem yenisini alıp takacağım. E, tabii öncelikle sökmemiz lazım. Şimdi bu tür video çeken bazı arkadaşların e, şöyle dediklerini ben duydum. İşte bir liraya, iki liraya, yok beş liraya e, arabanın şu sıkıntısını hallettim, bu problemini hallettim. E, şimdi arkadaşlar mesele maddiyattan ziyade e, bir şeylerle meşgul olmak, uğraşmak, çabalamak. Şimdi ben bunu sökeceğim. E, muhtemelen yayı vesairesi içinde duruyordur, parçası içerisinde duruyordur. Ben bunu Japon yapıştırıcısıyla veya daha önce denediğim, kullandığım Japon yapıştırıcısı ve pamuk vasıtasıyla taş gibi yapıştıracağım, düzelteceğim. Ama benim bunu yapabilmem için meşgul olmam, bunu sökmem lazım, uğraşmam lazım. Yani bir şeyler yapabilmenin ölçüsü sadece maddiyat olmaması lazım. Ha, uğraşamam diyenler, vaktim yok diyenler verirler ücretini, yaptırırlar, kurtulurlar. Ama bu tür ince işlerle de hiçbir ustamızın, tamircimizin uğraşacağını ben zannetmiyorum. Ee, zaten arabalar böyle böyle bu hale geliyor. Ufak tefek kusurları, kırılan, dağılan yerleri yapılmaya yapılmaya birikiyor. Daha sonra da bakıyorsunuz, ha bu araba bakımsız, bu araba temiz değil, bu araba şöyle böyle oluyor. Ufak tefek şeyleriyle kendimiz meşgul olsak, onları halletsek, yapsak araba temiz olur, bakımlı olur, öyle değil mi?
O gözüken üç tane vidayı söktük. Şimdi iç tarafta e, dikkatli bakmanız gereken üç ayrı yerde üç tane daha vida var. Onları da sökmemiz lazım. Evet, toplamda altı tane vida söktük. Bunlardan sadece bir tanesi farklı. O da bu. Bu vida da e, şuranın vidasıdır. Yani söktükten sonra karıştırabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz iyi olur. Bundan sonra zaten e, tutup asıldığımız zaman muhtemelen gelecektir. Evet. Evet, torpidomuz şu an elimizde. Şimdi e, buranın içini açmamız gerekiyor. Bunu açabilmenin yolu da e, şu kenara e, plastik levye gibi, spatula gibi bir şeyle e, sokarak burayı kanırtarak açmak. E, ben diğer arkadaşların videolarından izlediğim kadarıyla onu gördüm. E, herhangi bir vidayla, civatayla bir şeyle tutturulmamış. Burayı açabilmenin tek yolu o. Şimdi size başta gösterdiğim bunu da uygulayabilirsiniz kolay olarak. Hakikaten iş görüyor. Böyle bir pulla şu arka tarafa e, pulu geçirerek bunu kastırıp yay görevi gördürerek bunu kullanmaya devam edebilirsiniz. İsterseniz de buradan benim birazdan yapacak olduğum gibi biraz uğraşarak, emek sarf ederek, sökerek orayı açıp içini görebilirsiniz, tamir edebilirsiniz. Evet, söktük. Tırnağı elimize aldık. Ee, gördüğüm kadarıyla şu taraftaki tırnak da yok. Kırılmış ve beklediğimin aksine yay içinden çıkmadı. Büyük ihtimal diğer e, sahibi bu kırıldığında e, yayını bir şekilde içerisinden almış. Artık e, sipariş vereceğiz ve bunun gelmesini bekleyeceğiz. Bildiğim kadarıyla fiyatı yirmi beş otuz lira civarında bir şey. N on birde vardı. Ve kapak da şu şekilde e, Elimize geldi. Ee, bunu tekrar buralardan e, silikon koyaraktan yerine yapıştıracağız. Kapatacağız. Yeni tırnak geldikten sonra burasına takıp. Evet. Arkadaşlar, yeni kulpumuz geldi. Şimdi onu takacağız. Ama yayın durumu burada çok önemli. Ee, nasıl takacağınıza e, iyi bakmanız lazım. Buradan bu şekilde geçirdik. Yayı şuradaki deliğe geçirdikten sonra şu şekilde geçirdikten sonra şu diğer ucunu arka tarafa tutturmanız lazım ve ondan sonra geçirmeniz lazım. Tabii bunu yaparken kırmamak en önemlisi. Evet. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle bir de yakından bakalım yayın nasıl takıldığına. E, çünkü internette araştırmama rağmen hiçbir arkadaş e, bu kadar net bir şekilde bunu göstermemiş. E, bayağı bir uğraştım. Uğraşmamın sonucunda da e, ben bunu bu şekilde taktım. Şu anda da gayet iyi çalışıyor. E, başka bir yöntemi varsa da onu ben bilmiyorum. Artık sırada e, bu sökme yerlerine e, yeterince silikon koyup e, diğer parçanın üzerine yapıştırması kaldı. E, ertesi güne kadar kurumasını bekleyeceğiz. E, benim tavsiyem e, Japon yapıştırıcı gibi bir şeyle, sert bir yapıştırıcıyla yapıştırmayın. E, çünkü ne olur ne olmaz e, bu tekrar kırılabilir. E, ya yerinden çıkabilir, bir şey olabilir. Tekrar sökmek icap edebilir. E, silikon bence bunun için en uygun yapıştırıcı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dün akşam yapıştırma işlemini yapmıştım. Sabaha kadar bir güzel kurumuş. Biraz önce de montajını yaptım. Torpidoyu yerine taktım. Ee, son vaziyet bu. Yani kapak en azından kendi kendisine kapanmaya başladı. Ee, yumuşak kapatınca tam yerine geçmiyor gibi. Ee, ama biraz alıştırma payı zannediyorum var. Ee, sizlere de kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.